Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda da baykuş anahtarlık yapacağız beraber. Malzemelerini sayalım ve başlayalım arkadaşlar. 3 adet ip kullandım. Beyaz, turuncu ve kahverengi kullandım. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Kalan iplerinizi değerlendirmek için güzel bir anahtarlık yapabilirsiniz. Çok az oldukça pratik bir anahtarlık yapacağız. Boncuk kullandım arkadaşlar. Bunlar da kalan boncuklarım. Değerlendirdim. Süs olarak anahtarlık aparatımı taktığım yere boncuk taktım. Anahtarlık takma aparatımız var. İğnemiz, tığımız ve makasımız var arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi aldım. Gözlerini yaparak başlayacağız ilk başta. Sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sihirli halkamı sabitledim. İçerisine 8 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sihirli halkamı kapatıyorum. Çok tam kapatmayalım arkadaşlar. Ortasına göz takacağız. O zaman tam sıkılaştırırız. Şimdi arkadaşlar hepsine çift batıp 16 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 15, 16. Bir sonraki ilmeği arkadaşlar CC yapıyorum. Bir zincir çekip şimdi arkadaşlar gözümüzü orta kısma yerleştirelim ve ipimizi sıkılaştıralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynısından bir tane daha yapacağız. Evet arkadaşlar, ikinci gözümü de yaptım. Gözü takıyorum ve ipimi sıkılaştırıyorum. Gövde kısmını yapacağız.
Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batıp arkadaşlar 12 tane sık iğne yapacağız. 1 2 11 12. Artık belirleyicimizi koyuyorum. Devam ediyoruz. 1 sık iğne yaptım arkadaşlar bir tane. İkinciyi arttırıyorum. Bir sık iğne, ikinciyi arttırıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bir sık iğne bir arttırma. Son arttırmayı da yaptım. Belirleyici çıkarıp üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. 1 2 2 sık iğne yaptım arkadaşlar. Üçüncüyü arttırıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1 2 son arttırmayı yapıyorum. Belirleyici çıkarıp üst sıraya alıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. 1 2 3 dördüncüyü arkadaşlar arttırıyorum. 3 sık iğne bir arttırma olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1 2 3 dördüncüyü arttırıyorum. Son arttırmamız. Belirleyici arkadaşlar üst sıraya alıp devam ediyorum.
Düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Arttırma, eksiltme yapmadan arkadaşlar 10 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, 10 sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar belirleyiciyi çıkartalım buradan. Üst sıraya alalım. Devam edelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. 1, 2, 3, son azaltmamı yapıyorum. Belirleyici arkadaşlar çıkartıyorum. Üst sıraya alıp devam ediyoruz. Bu sıramızda da arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar düz bir şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar ördüm. Belirleyiciyi artık çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gözlerini takıp iki taraftan örerek birleştirmesini yapacağız. Şu şekilde arkadaşlar tutalım. Takıyorum. Bunu takalım. Bunu da takıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Kilitlerini takalım. Evet arkadaşlar, kilitlerini de taktım. İğne yardımıyla, tığ yardımıyla şu başlama beyazlarını arkadaşlar içeriye çekelim. Uzun bıraktığımız değil, diğer parçayı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde gözlerimizi de taktık. Şimdi arkadaşlar el yapımı dolduralım. Sonrasında ağız kısmını birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirmesini yapacağız. Bir bu ilmekten arkadaşlar, bir hemen karşısından batıyorum ve sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar birleştireceğiz. Bir buradan, bir karşıdan batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar karşılıklı gelecek şekilde sık iğne yaparak ördüm. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Bir ilmekten alıyorum arkadaşlar. Bir gözden alarak birleştirmesini yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar etraflarını giderek iki gözü de birleştirelim. Evet arkadaşlar, iki gözün de dikişini tamamladım. Şimdi kahverengi ipimizi alıyoruz. Burun işlemesini yapacağız. Kahverengi ipimi taktım. Şöyle arka kısımdan rastgele bir yerden batıp burun kısmından orta kısmından çıkıyorum. Şu şekilde aşağıda ortadan batıp aynı yerden çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar birkaç defa aynı işlemi yapalım.
Bir defa daha yapayım. Son işlemi de yapıp girdiğim yerden çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde burun işlemesini de yaptım. İpimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, burun işlemesini de yaptık. Evet arkadaşlar, buraya birkaç düğüm atıyoruz. Birkaç düğüm attıktan sonra tığ yardımıyla başka bir yerden batıp içeriye çekiyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birkaç tane ip koparalım. Şu şekilde. Kahverengi kopardım. Beyaz da koparalım. Boyutu önemli değil arkadaşlar. Bağladıktan sonra zaten kısaltacağız. Turuncudan da koparalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan batarak şuradan ipi ortalayalım. Bu şekilde çekelim ve düğümleyelim. Bu şekilde düğümledik. Turuncu da atalım. İpi ortaladım.
Kahve de atalım. Bu şekilde. Bu yeterli arkadaşlar benim için. Şu şekilde tutun. İstediğiniz uzunlukta keserek eşitleyin. Şu şekilde. Diğer tarafına da aynı şekilde yapalım. İsterseniz arkadaşlar farklı renklerde kullanabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz buradaki ip sayısını. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz bunu. Şimdi arkadaşlar anahtarlık takma aparatımızı takacağız. Turuncu ipimizden biraz alıyoruz. Arka taraftan arkadaşlar rastgele bir yerden batıp orta kısmından ortalayacak şekilde çıkıyorum. Bu ipimizi burada biraz bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar boncuk takacağım birkaç tane. İstediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Ben elimde fazla kalan boncukları değerlendireceğim. Bu şekilde arkadaşlar.
Boncuklarımı taktım. Bir de arkadaşlar boncuğumuzu taktık. Anahtarlık takma aparatımızı taktıktan sonra bütün boncuklardan geçerek çıkıyoruz. Şu şekilde iki ilmekten alıp sabitliyoruz. Bu işlemi arkadaşlar birkaç defa yapalım. Aparatımız sağlam olsun. Tekrar buradan giriyorum. Boncukların içerisinden geçerek çıktım. Halkamın etrafından geçiyorum ve tekrar geri gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sabitlemiş olduk. Aynı yerden batıp arkadaşlar ilk çıktığım yerden çıkıyorum. Bu şekilde ipimi koparıyorum. Buraya birkaç düğüm atalım. Birkaç düğüm attıktan sonra tığ yardımıyla içeriye çekelim.
Bu şekilde arkadaşlar anahtarlığımızı tamamladık. Çok güzel bir baykuş anahtarlık yaptık arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.